Merhaba.
Ne yapacaksın şimdi?
Kedi kaybettim.
Benim kedimi kaybedeceksin.
Evet.
Ya Maviş'i kayıp mı edeceksin?
Evet. Sonra delireceğim.
Yani ne yapacaksın?
Hopuş, hopuş.
Kayıp mı oldu şimdi?
Hayır. Hayır.
Şimdi bir daha.
Hopuş, hopuş.
Nerede?
Acı oldu.
Uyu. Ne oldu?
Eci, eci,
Kayıp mı oldu?
Öcü dönüştürdü.
Öcüler mi yedi?
Öcüye dönüştürdü.
Öcüye dönüştü. Şimdi bulacak mıyız? Hokus pokus yap bakalım.
Hopuş. Beni dönüştü.
Vezneye mi dönüştü?
Evet. Hana ve ve ve. Şimdi palyaço olsun. Palyaço oldu.
<laughs> Maviş nerede şimdi?
Palyaço yediler. Oldu.
Vezneye mi oldu?
Palyaço oldu.
Paylanço oldu. Hemen bulmamız lazım geri onu. Bir geri getirme büyüsü yap bakalım.
Büyük olacak.
Maviş geri dön.
Ucu ol. Ucu oldu. Ucu burada daha büyük oldu.
Allah Allah.
Şimdi ben şöyle. Ben daha büyük oldu.
Daha mı büyük oldu?
Daha dedim.
Gidelim.
Daha büyük oldu. Ama daha büyük oldu.
Bakalım hemen. Bakalım.
Bak daha büyük oldu.
Maviş büyük mü oldun sen? Sen büyük mü oldun? Sen güzel mi oldun? Tatlı mı oldun sen? Ne kadar güzel. Korkutma Maviş'i. Şimdi kaybetme büyüsü yap. Hokus
Hopuş, hopuş.
yaptın ve kayboldu.
Hopuş, hopuş.
Ecrin gerçekten kayboldu. Şimdi geri getirelim mi onu?
Hopuş,
Hokus pokus. Geri geldi.
hopuş.
Geri geldi işte. Maviş geri geldi. Kalemi mi attın ona?
Evet. Kalemimi attım.
Yakalayalım kalemi. Maviş kalemi attı sana. Kalemi attı.
<laughs> O kalemini oynayacağım.
Hayır, o sihirli değnek değil mi?
Evet.
Sihirli değneğin değil mi?
Barış, bak bende ev var.
Ne var?
Kelebeğ.
Ne varmış mavişte, ne varmış mavişte? Varmış maviş. Mavişimiz çok güzelmiş.
Anne.
Ecrin ne yapıyorsun?
Anne bekliyorum.
Korkutuyormuşsun onu.
Evet, anne çalışıyorum. Anne bekliyorum.
Gel bu taraftan yap, gel. Yap bakalım. Kaçtı senden. Mavişimiz ve Ecrin hokus pokus yapıyor. Maviş yine Ecrin'den kaçtı.
Hadi onun yanına gidelim.
Ay mavişimiz, mavişimiz. Ver bakalım, ver. Okuş pokus yapacağız maviş. Kaçtı bizden. Gördün mü?
Ya kalemimi bir şey yapacağım.
Ver.
Ay. Anne onun yanına gidelim.
Bak.
Onun yanına.
Kaçtı bizden, kaçtı.
Hadi.
Arkadaşları bay bay yap. Ecrin, arkadaşları bay bay yap. Tamam, kalemini alırken vurur sana.
Hayır.
Ecrin, arkadaşları bay bay yap.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın de.
Ama on.
Unutmayın.
On.
Bay bay.
Bye bye.
Karşınızda dövüşçü Hira. Nasıl dövüşüyor? Nasıl dövüşüyor? Kim kazanacak bakalım? Düştü Hira. Evet, sabit tut, sabit tut. Sabit tut. Ayak vuruşu da yap. Hop. Acaba bakalım. Spider-Man mi güçlü? Spider-Man Hira mı güçlü? Yoksa Hulk geldi. Oo, nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Bakalım Hulk mu kazanacak? Spider-Man mi kazanacak?
Ben gitmiyorum.
Evet. Spider-Man yoruldu sanki. Hulk kazanıyor gibi. Evet, evet, evet. Yumruk, yumruk. Yumruk. Evet.
Olmadı mı? Yoruldu, düştü, devrildi. Ecrin bayıldı. Hulk'tan dönüştü Ecrin'e. Evet.
Güzeldim annem çok büyük var.
Evet. Nasıl sallanıyorsun bir göster. Hadi sallan. Aşağı mı takıyorduk onu? Bir aşağı mıydı? Evet. En son Spider-Man yendi. Spider-Man Hira, güçlerini göster. Alkışlıyoruz seni. Oo. Şimdi Ecrin sallanmaya geçti. Ecrin sallanıyor. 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 Çekmece mi çıktı? Yok. Tamam. Hadi in. İn. Şimdi güçlerini göster. Bir üste takın onu. Güçlerini göstersin Ecrin. Üste tak. Ecrin güçlerini gösterecek. Dövecek.
Bir daha yapıyorum.
Bir daha mı yapacaksın?
Evet.
Düşme sakın. Tamam. Kalk. Şimdi üste tak. Dövüş hareketlerini göster. Nasıl yapıyorsun? Bakalım yapabiliyor musun? Güçlü Ecrin. Evet. Evet. Gol. <laughs> Oluyor. Ecrin, Hulk gibi güçlendin he. Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun da güçleniyorsun böyle? Yumurta yiyor musun sen?
Evet.
Kaç tane yumurta yiyorsun? Kalp yaptım. Çok güzel bir kalp olmuş. Evet. Çok güzel bir kalp. Evet, ojelerimiz hiç bitmiyor. Parmaklarını göster madem öyle. Nasıl sürdün ojeni? Bir göster. Bak göster, göremedik. Göster uçlarını. Şöyle şöyle.
Bakıyoruz.
Evet, ojelerimiz biraz yamuk yumuk olsa da kendi sürdü. Değil mi? Oley. Arkadaşlara görüşürüz de. Bay bay de.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmasınlar, değil mi?
Evet.